Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün car parking'deki gizli birkaç bildiğim gizli yerler var. Onları göstereceğim sizlere. Göstereceğim. Şimdi şöyle açılsın. Tam açılıyor arkadaşlar. Açıldı. Şöyle ilk şurası. Şurası. Şöyle beni izleyin siz. Bakın. Şimdi şuraya gidelim şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle çıkalım şuradan. Ama çatlamış. Ben buna gerçek hayat çekeyim arkadaşlar, tamponsuz Tofaş'la. Ya çıkamadık şuraya da. Ha üstte böyle. Allah. Allah. Bismillah. Aha kaldık. Oha attık ya. Arkadaşlar neyse şuradan çıkalım. Dön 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 dur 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 dur. Şöyle gidelim şuraya. Allah. Aa, dedem geldi bir dakika arkadaşlar. Oha. Aha araba kaldı.
Evet arkadaşlar, geldim. Tuvaletim gelmişti ki geldim. Şöyle gidelim. Arabayı tamir ettirelim ilk önce. Zaten o da gizli yer, iki tane. O da. Bir tanesi Fener'in orada. Benim bir videomu izleyenler biliyor. Söylemeyeceğim adı. Kanalımda ama transit fotoğrafı var. Elveda transit değil. Başka bir transit var. Gerçekçi transit var. O videomda. Onu bularsanız bilirsiniz. Şöyle. Allah! Allah! Tamam. Dön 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 dön. Allah! Allah! Daha hiçbir şey olmamış. İlk buraya gidelim. Dedem geldi bir de. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bekle. Nananana. Hangi kapıdaymış bu, tamam. Şöyle. Benim bildiğim gizli geçitleri göstereceğim sizlere. Ben az daha gizli geçit arıyorum. Videoda atamayabilirim gizli geçitten ya da ara verebilirim. Bakın arkadaşlar. Fener'deyiz. Bakın. Şu fenerin içindeyiz. Bakın buraya geleceksiniz. Bu fenerler gidemiyor hiç kimse. Bakın ben girdim. Şu an Fener'deyiz de hiçbir şey yok burada. Gidelim. Bir tane daha vardı burada. Şöyle. Dur dur dur. Ya çıkamadım şuradan. Deli olacağım. Şöyle. Allah. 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 İşte hızlı kullanırsak olacağı bu. Allah.
<clears throat> Şuradan gidiyoruz. Ben nereye gidiyorum? Bu arada da 100 lira para alma taktiği de var. Onu da göstereceğim. Bekleyin. Annem bir şey koydu gitti. <clears throat> O yüzden videoyu durdurdum ses gelmesin diye. <clears throat> Gelelim geriye. Bunu ben göstermiştim. Herhalde, bilmiyorum. Bakın. Şimdi başka neredeydi? <clears throat> Şurada. Şöyle gidelim şuraya. Şöyle. Arkadaşlar Tofaş'ımı da göstereyim tekrar. Tofaş'ım böyle. Göstermiş miydim ki bilmiyorum. Şuraya da öylesine bir şeyler yazdım. Neyse bu son olsun. Çünkü şarjım bitiyor. Başka da gizli yerim yok. Yani bulamadım. <clears throat> 100 lira alma taktiği de var. Onu da göstereceğim sizlere. Aha. Bekle, buraya araba girmeyecekti. Ben <laughs> girecektim. Niye arabayı soktum? Buraya ben girecektim. Araba girmeyecekti. Niye ben arabayı soktum oraya? Hadi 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 hadi. Şöyle şu suya atlıyoruz. Suya atlıyoruz. Şuraya gidiyoruz ve burası 100 lira alma taktiği de şöyle arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şarjım 14. Aslında daha iyi olur da işte ben gizli yerlere bakacağım YouTube'dan ya da bilmem kendim bakarım. Orayı da gösteririm sizlere. Şimdi burada 4 saniye bekleyin. 1, 2, 4, 4 saniye bekledik. Bakın. Şimdi bu şuraya bakın. Şöyle. Bu Paradise Space'teki hesabım bu arada. Bakın 100 lira atıyor. Neyse bu videomuzda bu kadar. Herkese öpüyorum. Bay bay. Kapatamadım.